Aycan mı yoksa Sevgi mi? Bakın Survivor'da kim bu hafta elenerek Türkiye'ye ailesinin yanına döndü. Sevgiyi sinirlendiren o olay ne? Gidip Hikmet'e dert anlattı. Bakın bu ikiliden bu hafta kim veda etmiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bugünün ilk düellosu Ayşe ile Sevgi arasındaydı. Ve Sevgi Ayşe'ye yenildikten sonra artık her şeyi daha net anladım. Kalırsam eğer çok farklı olacak. Bugünü ben hayatımın sonuna kadar unutmam diyerek açıklamalarda bulundu. Ve Hikmet'in yanına giderek abi gerçekten kalırsam her şey farklı olacak. Çünkü bana çok büyük yanlış yapıldı diyerek açıklama yaptı. Hikmet de e sen yenilince bir şey demiyorsun ama geçen hafta Ayşe yenilince yok bilerek yenildim, yok atışı yanlış yaptım, onu sevdiğim için şöyle yaptım böyle yaptım diye açıklamalarda bulunuyor dedi. Fakat konuşmanın orası kesildi ve Sevgi neden bu kadar Ayşe'ye sinirlendiğiyle ilgili net bir bilgi maalesef ki elimizde yok. Hatta çoğu Survivor sever Acun Medya'nın Ayşe'yi koruduğunu, bu yüzden gerçek yüzü ortaya çıkmasın, Sevginin arkasından yaptıkları Volkan'ın Poyraz'ı yaptığı gibi patlamasın diye oranın kesildiğini iddia ediyor. Çünkü Sevgi çok sinirlenerek hem Batuhan'a hem de Hikmet'e kalırsam her şey farklı olacak, görürsünüz diyerek açıklamalarda bulundu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Ayşe Sevgi'yi ihanet mi etti? Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye'ye ailesinin yanına dönen yarışmacının Aycan mı yoksa Sevgi mi olduğunu öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.